Cilt gençleştirmede pek çok sorun olabiliyor. Yani derin çizgilerimiz olabiliyor. Ama cilt gençleştirme dediğimiz zaman daha çok benim anladığım ince kırışıklıklar, çok ince kırışıklıklar ve cildin renginin biraz solması, biraz cildin gençliğinin, dinçliğinin ve parlaklığın azalması, bunu kastediyorum. Bunlarla ilgili neler yapıyorum? PRP duyulmuştur, duymuşsunuzdur. Kendi kanınızı alıp işlemden geçirdikten sonra kendi yüzünüze küçük küçük noktalardan lokal anestezi veya topikal dediğimiz krem anestezisi altında verme işlemidir. Tamamen kendinize ait bir şey olduğu için hiçbir reaksiyon ya da hastalık bulaşma riski yoktur. Sonuçları gayet güzeldir. Bunun dışında ne yapıyorum? En çok yapılan şey cildin kaybetmiş olduğu hyaluronik asit içeriğini tekrar kazandırılması. Yani küçük iğnelerle yine anesteziyle uyuşturularak kaybetmiş olduğu hyaluronik asidi tekrar geriye veriyoruz ve daha pürüzsüz, daha parlak bir cilt elde ediyoruz.